Ne zaman işkolik birini görsem öncelikle şunu soruyorum. Neyle yüzleşmekten kaçıyorsun? Çünkü işkolik demek içinde çok derinde olan bir sorunundan kaçmak istediğin için, maskelemek istediğin için kendini işe veriyorsun. Çünkü biliyorsun ki tek başına kaldığında o sorun yüzeye çıkacak ve sen onunla yüzleşemeyeceğin için de kendini sadece ve sadece işle meşgul ediyorsun. Ben de böyleydim. Bütün bunlar benim yaklaşık on on beş yılımı aldı. Neden o kadar çok çalışıyordum biliyor musun? Bütün o kök inançlarımdan dolayı. Birincisi ben yetersizim inancı vardı. İkincisi de kendimle yüzleşecek gücü bulamıyordum. Çok çalışarak, çok başarılı olarak ailemin en başarılı çocuğu olmayı hedefime koymuştum. Çünkü benim dünyamda annemin onayını, takdirini almak her şeyden önemliydi. Ve thetahealing seanslarından sonra, eğitimlerinden sonra şunu öğrendim. Kimsenin onayı, sevgisi olmadan da ne kadar değerli olduğumu fark ettim. Ve o noktadan sonra kendimi hırpalamaktan, saatlerce çalışmaktan özgürleştim. Artık kendi öz değerimin farkına varıp kendime çok daha kaliteli zamanlar ayırabiliyorum. O yüzden sana şunu diyorum. Kendi öz değerini fark ettiğinde kendine daha da çok yaklaşmış olacaksın ve öz şefkatinle, öz değerinle çevrene ışık saçıyor olacaksın.